Arkadaşlar merhabalar. Haritalarla TYT Tarih kitabımızın ikinci ünitesi İnsanlığın İlk Dönemlerinin birinci başlığını bugün işleyeceğiz. İnsanlığın ilk dönemleriyle ilgili de bakacak olursak, yani TYT'de soru çıkmıyor. Daha çok AYT'de soru çıkıyor. Yani 2018'den sonra bu konudan soru gelmedi ama ÖSYM bazı yıllar, çok uzun yıllar soru sormadığı bir konudan da karşımıza sorular çıkarabilmektedir. Ondan dolayı da bu konuyu da işlememiz gerekmektedir. Bu konudan soru geldiği zaman biraz zor sorular geliyor. Yani bayağı bir derin anlam soruları karşımıza çıkarmaktadır. Ama ben bu konuda sizlere neleri sorabileceğini çok kısa bir süre içerisinde anlatacağım. Ve genel itibariyle hep aynı sorular çıkıyor ama tabii hazırlıklı olmak lazım. Yani başlıklar hakkında, konu hakkında bilgi sahibi olmazsanız en kolay soruyu bile yapamazsınız. Şimdi burada insanlığın ilk dönemleri. Şimdi insanlığın ilk dönemleri dediğimizde biz tarih öncesi ve tarihi dönemler diye ikiye ayırıyoruz arkadaşlar insanlık dönemlerini. Tarih öncesi dönemler, tarihi dönemler. Şimdi tarih öncesi dönem dediğimiz zaman yazısız dönem. Yani burada yazı kesinlikle yok. İnsanların yaptıkları aletler veya kullandıkları madenler tarih öncesi dönemlere isim olmuşlardır. İşte taşları yontmuşlar, yontma taş devri, taşları cilalamışlar, cilalı taş devri veya bakırdan aletler yapmışlardır. Bakır devri, tunçtan kalayla bakırı birleştirmişler, tuncu yapmışlardır, tunçtan aletler yapmışlar. Tunç devri, demiri kullandılar, demir devri gibi. Bu şekilde bakıyorsunuz çağlara isimler vermiş oluyorlar. Burada yazı yok. Aynı zamanda bu dönemde iletişim çok zayıftır. İnsanlar birbirinden haberdar değildir. Savaşlar, göçler, ticaret ancak iletişimi sağlayacaktır. Ama bu da tabii çok zor, çok yavaş ilerlemektedir. Ve bundan dolayı da insanlar birbirinden haberdar olmadığı için tarih öncesi çağlar her bölgede aynı sıra ile yaşanmamıştır. Farklı farklı yaşamışlardır. Yani mesela Mezopotamya'da Tunç devri yaşanırken Anadolu'da Bakır devri yaşanabiliyordu veya Mezopotamya'da Demir devri veya Mezopotamya'da tarihi çağlar başlamışken Anadolu'da bakıyorsun Tunç çağı yaşanıyordu. Çünkü iletişim zayıf olduğu için insanlar birbirinden bu dönemde haberdar değildi. Yani bu devrin en büyük özelliklerinden bir tanesi de tarih öncesi çağların her bölgede aynı sıra ile yaşanmaması. Yani bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Yani bugünkü dünyaya bakın. Her bölge, dünyanın her bölgesi aynı gelişmişlik düzeyinde mi? Değil, değil mi? Hani biz yakın çağ diyoruz ama belki de Afrika'daki veya Hindistan'daki bazı bölgeler veya Türkiye'deki bazı bölgeler yakın çağda değil, belki de cilalı taş devri mantığında yaşıyorlar. Bunu da o şekilde düşün. Yani insanların arasında ciddi gelişmişlik düzeyi farklılıkları bulunmakta idi arkadaşlar. Burada özellikle insana dair ilk izlere nerede rastlanacaktır arkadaşlar? Bereketli Hilal, yani dediğimiz Mezopotamya coğrafyasında değil mi? Diyarbakır Çayönü dünyanın en eski köyü. Konya Çatalhöyük dünyanın ilk şehir yerleşkesi olarak karşımıza çıkacaktır. Tarihi çağlarda başladığı yer neresidir? Burada Mezopotamya. Çünkü yazıyla başlıyor dedik ya, ilk defa yazıyı milattan önce 3200 yılında Sümerler bulmuş idi. Bunu da unutmayın arkadaşlar.
Tarih öncesi çağları az önce dediğim gibi iki devre ayırıyoruz. Taş çağı, maden çağı olarak iki devre ayırıyoruz. Taş çağına baktığımız zaman eski taş, orta taş, yeni taş. Şimdi burada üç tane dönem var. Eski taş, orta taş, yeni taş ama orta taşla ilgili sorular karşımıza çıkmaz. Ya eski taşla ama daha çok yeni taş, yani cilalı taş devri dediğimiz Neolitik dönemle ilgili daha çok sorular karşımıza çıkar. Maden devriyle ilgili de bakır, tunç ve demir var ama daha çok tunç devriyle ilgili bir soru çıkmıştır. Çünkü Asurların Anadolu'ya yazıyı getirmesi, Hititlerle ticaret yapıp Kayseri, Kültepe ve Asur çağı oradaki bakıyorsunuz ki koloniler çağı soru olarak karşımıza çıktı. Genel itibariyle o çıkar. Zaten özelliklerinden burada bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir de insanlar tarihi çağlara bölmüşlerdir değil mi? Şimdi tarih öncesi çağlar ne dedik? İnsanların yaptıkları aletler belirleyicidir ve bir de aynı zamanda kullanılan madenlerdir belirleyici. Ama tarihi çağlar öyle değil. Önemli olaylar belirleyici olarak karşımıza çıkmaktadır. Mesela bakıyorsunuz ki ilk çağ yazı, orta çağ arkadaşlar dikkat edin kavimler göçü. Yeni çağa bakıyorsunuz, yeni çağ İstanbul'un fethi, yakın çağa baktığımız zaman yakın çağda arkadaşlar Fransız ihtilaliyle başlayacaktır. Şimdi tarih öncesi çağlar dediğim, tarihi çağlar dediğimiz dönemlerde burada dikkat ederseniz görün ilk çağ mesela milattan önce 3200, orta çağ 375, yaklaşık ilk çağ yani 3600 yıl sürmüştür. Orta çağ 1100 yıl sürmüştür. Yeni çağ işte bakıyorsun 300 yıl sürmüştür. Yani önemli olaylar çağ başlangıcıdır ya. Hatta ÖSYM bunu sordu. Baktığınız zaman arkadaşlar çağların süresi kısalmakta. Biri 3600 yıl, biri 1100 yıl, birisi ise yaklaşık 300 yıl diyor. O zaman adamlar ne demeye başladı? Yani günümüze yaklaştıkça önemli olaylar arttığı için tarihi çağların süresi kısalmakta değil mi? Yani şimdi mesela bakıyorsunuz şu an yakın çağdayız ama insanlar bir isim veremiyorlar. Bir dönem diyorlardı uzaya gittik, uzay çağı olsun. Baktılar uzay çağı pek bir şey değil. Bir dönem dediler ki internet oldu, internet çağı olsun bunun adı. Baktılar internet şimdi yapay zeka çağı olsun diye. Artık bu dönem o kadar hızlı gidiyor ki insanlar bir isim bile veremiyorlar arkadaşlar. Burada unutmayın, ÖSYM'nin sorduğu bir soru var. Diyor ki günümüze yaklaştıkça tarihi çağların süresi kısalmaktadır. Şimdi bir de tarihi çağlarla tarih öncesi çağları karşılaştırıyorlar. Diyorlar ki hangisi tarihi öncesi çağlara ait bulgulardan biri olamaz diye soru soruyor. Eğer üzerinde bir şeyin yazı varsa, üzerinde yazı varsa arkadaşlar kil tablet der, para der, yani yazılı bir şey veriyorsa o bilin ki tarih öncesi çağla ilgili değil. Onlar tarihi çağladır. Genelde çeldirici bunu verir. Hangisi der ki tarih öncesi çağa ait değildir. Mesela çanak çömlek der, işte taş baltalar der, işte bakır mızraklar der. Orada bir tane de der ki Sümer tabletleri. Tablet diyorsa o yazılıdır. Elimize baktığınız zaman tablette yazılıdır. Onun gibi düşünün arkadaşlar.
Buna da dikkat edin burada. Şimdi arkadaşlar buradaki bu dönemlere baktığımız zaman her çağın kendine ait belli özellikleri bulunmaktadır. Paleolitik çağ, Mezolitik çağ ve Neolitik çağ olarak 3 bölüme ayırıyoruz. Şimdi burada Paleolitik çağ dediğimiz zaman arkadaşlar insanlığın en eski dönemidir. Yani hatta insanlığın en uzun dönemidir. Milattan önce 50 binlerde başlamakta, milattan önce 10 binlere kadar bu çağ gitmektedir. Bu dönemin insanına baktığımız zaman arkadaşlar bir kere insanlar doğaya bağımlı yaşıyorlar. Yani doğadaki hazır şeyleri tüketiyorlar. Yani doğadaki hazır mağarada barınıyorlar. İşte bakıyorsunuz doğadaki hazır hayvanları avlayarak burada hayatlarına devam ediyorlar. Yani avcılık ve toplayıcılık buranın temel geçim kaynağı olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunu unutmayın. Avcılık ve toplayıcılığın olduğu bir yerde ne yapıyor adamlar? O bölgedeki av hayvanları bitince başka bir bölgeye gidiyorlar. O zaman ne var orada? Bir göçebe yaşam geliyor değil mi? Erkekler avcı, kadınlar toplayıcı. Bir nevi bir toplumsal bir küçük bir iş bölümü de burada ortaya çıkmıştır. Bu dönemde bakıyorsunuz ki bir diğeri de insanlar mağara duvarlarına avladıkları hayvanların resimlerini çizeceklerdir. Burada çakmak taşından filan da böyle küçük küçük arkadaşlar şeyler yapacaklardır. Böyle basit aletler yapacaklardır. Ama bu devrin en önemli şeyin ateşin kontrol altına alınması. Çünkü bu devirde ateşin kontrol altına alınması insanlık tarihini çok ciddi etkileyecektir. Biz hep mesela tekerlek diyoruz, yazı diyoruz, tarihi çağların başlaması falan diyoruz ama aslında isterseniz ateş çok önemli bir icattır. Çünkü insanlar yiyecekleri pişirdiler, aynı zamanda hayvanlardan korundular, ısındılar, topraktan çanak çömlek yaptılar ateş sayesinde. Aynı zamanda da bir diğeri de madenleri işlemeyi öğreniyorlar ateş sayesinde. İşte burada insanın ateşi kontrol altına almasıyla birlikte dünyada bir değişim ortaya çıkacaktır. Bakın unutmayın. Paleolitik çağ dediğimiz çağda, eski taş çağında dediğimiz zaman aklımıza avcı toplayıcı ve göçebe yaşam gelecek. Arkadaşlar burada en önemli yerlerde Karain Beldibi Belbaşı mağaraları veya İstanbul Yarımburgaz mağarası olarak geçiyor. Yani nerede ne var öyle sorular sormaz arkadaşlar. Bir diğeri Mezolitik Orta Çağ. Mezolitik çağda, Orta Çağ dediğimiz çağda işin açıkçası isterseniz insanlar biraz mağaralardan çıkıyorlar. Ama yani bu çağınla ilgili soru gelme ihtimali yok. Çünkü Paleolitik çağla Neolitik çağın arasında kalmış olan bir çağdır. Yani oradan soru gelecek mi diyecek olursak arkadaşlar soru gelme ihtimali çok düşüktür. Yani yok, yani bir özelliği yok arkadaşlar. Ama Neolitik çağla Yeni Taş çağıyla ilgili sorular karşımıza gelecektir değil mi? İşte burada bakıyorsunuz ki insanlar yerleşik yaşama geçmesiyle birlikte ilk tarımsal faaliyetler, ticari faaliyetler de başlayacaktır. İnsanlar arkadaşlar aslında isterseniz ilk önce tarıma başlıyorlar. Tarım yapıyorlar. Tarımdan sonra ise bakıyorsunuz yerleşik yaşama geçmeye başlıyorlar. Çünkü ektiklerini toplamaya çalışıyorlar. Çünkü Paleolitik çağda insanlar hayvanları avladı, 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 avladı. Bir yerden sonra aç kaldılar. O zaman diyorlar ki üretim yapmamız lazım. Ve insanlar ne yapmaya başladılar? Toprakları ekmeye başladılar. Ve bakıyorsun dünyadaki ilk toprakların ekildiği yer neresi?
Diyarbakır Çayönü değil mi? Ve burada ilk buğdaylar ekildi. Emmer evcil buğdayı denilen ilk buğdaylar evcilleştirilerek burada ekilecektir. Ve bakıyorsunuz ki insanlar burada tarıma başladıktan sonra yerleşik yaşama geçecekler ve yerleşik yaşama geçmeleriyle birlikte ilk defa köyler kuracaklardır arkadaşlar. Ve aynı zamanda burada toplu yerleşme başlayacaktır ve aynı zamanda da ilk defa insanlar sınırlar çizecektir. Özel mülkiyet başlayacaktır. Aynı zamanda toplu yaşama neyi getirecektir? Kavgaları getirecektir. Kavgalarda neyi ardından getirecektir? İlk defa sözlü hukuk kurallarını ardından getirecektir. İnsanlar toplu yaşadıkları için ne yapacaklar? Giyinme ihtiyacı daha da artacaktır. Çünkü niçin giyiniyoruz işin açıkçası? Sadece soğuktan korunmak için değil, değil mi? Birbirimize beğendirmek için kendimizi. Ve burada toplu yaşamayla birlikte ne ortaya çıkacaktır? İnsanlar burada bitki liflerinden elbise yapacaklar. İhtiyaçlarını karşılamak için topraktan çanak çömlek yapacaklar. Ateşin gücüyle de bu sağlam kapkacaklar yapacaklar ve bu çanak çömlekleri de kullanacaklar bu dönem itibariyle. Arkadaşlar şimdi burada ticaret, çünkü tükettiğinden fazla da üretecektir. Çünkü insanlar bir bölgede tükettiğinden fazla üretilince başka toplumlarla da etkileşim başlayacaktır ve burada da ticaret başlayacaktır. Şimdi burada Diyarbakır Çayönü dünyanın en eski köy yerleşkesidir. Cilaltaş dönemine aittir arkadaşlar. Ve ardından bakın Konya Çatalhöyük dünyanın en eski şehir yerleşkesidir. Ve yeni ortaya çıkan bir diğeri de neresi var? Urfa Göbekli Tepe değil mi? Dünyanın en eski tapınağıdır. Ve tarihi baştan yazılıyor arkadaşlar. Biz Cilaltaş dönemini milattan önce 5000'lerde 6000'lerde başlatırken ama bakıyorsunuz ki Urfa Göbekli Tepe tapınağının ortaya çıkmasıyla birlikte bu Cilaltaş devri milattan önce 10.000'e kadar gitti. Geriye geliyor. Ve şunu da unutmayın, hatırlayın ben size ne demiştim bir önceki derste? Tarihte kesin yargılar yoktur. Yeni bilgi ve bulguların ortaya çıkmasıyla birlikte tarih çok ciddi değişime uğrayacaktır. İşte burada da Göbekli Tepe örneğinde de bunu anlıyoruz arkadaşlar. Bir diğeri de bakıyorsunuz ki maden devri arkadaşlar. Bakır, tunç ve demir olmak üzere 3 tane maden kullanılmıştır. Bu bakır devrine baktığımız zaman yani ilk şehirler ortaya çıkacaktır. Ama Tunç devri ilk defa arkadaşlar bu çıkacaktır. Asurlar Hititlerle Kayseri Kültepe'de ticaret yapıyorlar. Asurlar Anadolu'ya yazıyı getiriyor. Bakın dikkat edin. Asurlar tarihi çağlara geçti. Anadolu hala Tunç çağında, maden çağını yaşıyor. Ve bakıyorsunuz ki direkt Anadolu demir devrini yaşamadan tak diye nereye geçti? Tarihi çağlara geçti değil mi? Tarihi çağlara geçiyor. Demir devrini yaşamadan. Çünkü niye? Asurların bilgi birikiminden yararlanıyor arkadaşlar. Bilgi birikiminden. Yani düşünün ki bir insan hapiste yatıyor. 30 yıldır hapiste. Çıktığı zaman cep telefonu diyelim kullanma ihtiyacı duyacak. Tuşlu telefon mu kullanır? Yani ben basamakları sırayla gideyim yok değil mi? Mesela akıllı telefona geçer değil mi direkt? Burada da aynı şekilde Yani adam yazıyı kullanıyorsa daha öncesinde demir işlemeyi öğrenmiş. Yani o bilgi birikimini de aktardı, diğerini de aktardı. En son neyi kullanıyorsa ondan öncekileri de kullanmış saymaktadır. Ya burada şunu unutmayın. Ben az önce dedim ya size. Tarih öncesi dönemler her bölgede aynı sırayla yaşanmamıştır. Yani bazı yerlerde sırayla yaşar. Mesela Mısır gibi bir medeniyetin olduğu yerde etrafı çöllerle, denizlerle kaplı. Orada her şey sırayla yaşamıştır. Bakıyorsunuz ki mesela eski taş, bakıyorsunuz ki orta taş, bakıyorsunuz ki burada yeni taş, bakıyorsunuz ki bakır, evet, tunç, demir. Orada sırayla yaşanır. Çünkü etkileşim yok. Ama bir Anadolu'ya geliyorsunuz, bakıyorsunuz ki eski, eski, orta, bakıyorsunuz yeni, evet, diyelim tunç, direkt demiri filan işlemeden direkt yazı, yani tarihi çağlara geçmiş oluyor adam. Şimdi buraya baktığınız zaman etkileşim olduğu için eğer basamaklar sırayla çıkılmadıysa, basamaklar arasında bir boşluk varsa bilin ki orada başka bir medeniyetten, başka bir uygarlıktan etkilenildiği anlamına gelmektedir. Tarih öncesi çağların en büyük özelliği budur. Etkileşim yavaştır. 3 etkileşim unsuru bulunmaktadır, değil mi? Savaş, göç ve ticaret. İnsanlar işte bakıyorsun ticaret sayesinde yazıyı öğrendi, tak diye tarihi çağlara geçti. Demiri bile yaşamadı. Bu özellikleri kesinlikle unutmayın arkadaşlar tarih öncesi çağların. Bakın dediğim gibi Cilalı Taş devrinin özellikleri, Yontma Taş devrinin özellikleri karşımıza çıkar. Bir de unutmayın etkileşim zayıf, şu tablolar verilebilir. Hangisinde bir etkileşim var, hangisinde yok. Mesela Mısır gibi, Girit gibi ada devletlerinde veya bakıyorsun çöllerle kaplı yerlerde etkileşim zayıfken Mezopotamya, Anadolu gibi geçiş yolları üzerinde ise etkileşim hızlıdır. Unutmayın bu devirde yazı yok. En çok soru da buradan çıkmakta, bir diğeri yazı yok. Yani hangisi tarih öncesi döneme ait bir bulgudur diyor, değildir diyor. Orada veriyor. Taş balta veriyor, çanak çömlek veriyor, işte bitki liflerinden elbise veriyor ve bakıyorsunuz ki pat diye bir Sümer tableti diyor. Bakın buna dikkat edin. Arkeolojik bu dönemle ilgili arkeolojik araştırmalar yapılmaktadır. Buna çok dikkat edin. Arkeolojik araştırmalar bu dönemin ilgisini çekmektedir. Arkadaşlar tarih öncesi dönemlerle ilgili bugünkü konumuz arkadaşlar burada bitti. Bir dahaki dersimizde ilk çağ uygarlıklarına geçeceğiz arkadaşlar. Yani insanlığın ilk dönemlerinin ikinci dersinde ilk çağ uygarlıklarına geçeceğiz. Üçüncü derste görüşünceye kadar hepinize iyi akşamlar diliyorum.